Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir Ayşen teyze varmış. Aslen Bakırköylüymüş. Nedendir bilinmez. Bakırköy'den kaçmış mı? İflah olmaz bir deli diye bırakmışlar mı? Yoksa meczuptur, diyar diyar dolaşsın diye salıvı vermişler. Orası bilinmiyor. Kendisi de bilmiyor zaten. Uzun süre Selim Esigazi köyünde yaşadıktan sonra Cavlak köyüne transfer olmuş. Sabah kalkmış erkenden. Kuşlarla sohbet etmeyi çok severmiş. Bakalım bu masalın sonu nereye varacak? İşte böyle bir masal başlamış dostlar. Sonunu Ayşen teyze de bilmiyor. Bakın gökyüzünde kuşlar nasıl dans ediyor. Size mucizeler getiriyorlar. Gün artık ufak ufak ağarmaya başlıyor. Pembelik gökyüzünü sardı. Köpeğim Balgöz bana eşlik ediyor. Mucizelere inanırım. Hayat her daim insana güzel şeyler getirir. Yeter ki zorluklara katlanmasını bil. Ayşen teyze artık deli midir, meczup mudur, ne olduğu belli olmadığı için artık acıları balla karıştırarak bir güzel harmanlayarak öyle güzel içiyor ki şu an tüm acılar bile Ayşen teyzeye çok tatlı geliyor. Çünkü sağlıkla yaşama bakıyor, huzurla bakıyor, güzellikle bakıyor.
Ve masalın sonunu kendi de merak ediyor. Biliyoruz ki her şeyin bir sonu var. Bir gün biz de kara toprak olacağız. Yeter ki öldükten sonra da yaşayalım. Güzelliklerle anılalım. Ayşen teyze anıldığı zaman dudaklarda bir gülümseme olsun. Gökyüzüne bakınca yıldızları görün. Kuşlarla Ayşe teyzeye selam gönderin. Lütfen yaşamınızı güzelleştirin. Güzelleştirin derken hanlar, hamamlar, köşkler, saraylar değil. İçinizdeki sarayları güzelleştirin. Ha, bu bir arzu. Sosyal medyaya kızıyorlar. Şimdi ne güzel sizlerle sohbet ediyorum. Kuşlarla beraber sizler de varsınız. Ben perilerle sohbet etmeyi de severim. Sabahleyin cinler periler ortalıkta. Ben de cin gibi ayaktayım. Görüşürüz. Cavlak köyünden size selam ediyorum. Bekliyorum. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla, sevgiyle kalın.